Değerli izleyenler, haberler nokta com ekranlarından herkese merhaba. Ben Dicle Doğan. Bugün hem öğrencileri hem de velilerini yakından ilgilendirecek bir gündemimiz var. Malum T Y T ve A Y T'de yani üniversiteye giriş sınavındaki baraj sınırları kaldırıldı. E, konuyu da Eğitim Yöneticisi ve Çelikel Eğitim Vakfı Dayanışma Kurulu üyesi İlhan Sevin'le birlikte değerlendireceğiz. Sayın Sevin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Dicle Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar olsun hepimize. Şimdi üniversite hayalini kuran bir öğrencinin ön lisans eğitimini alabilmesi için yüz elli puanlık bir baraj sınırını geçmesi gerekiyordu. Akabinde de lisans programına tamamlaması için de en az yüz seksen puan barajını geçmesi gerekiyordu. Ama şimdi durum biraz değişti. Az önce de belirttiğim gibi bu e, baraj sınırları kaldırıldı. Peki şimdi nasıl bir sistem e, sergilenecek? Neler olacak? Öğrencilerin ne yapması lazım şu anda? E, bu konuyu değerlendirerek başlayabilir miyiz?
Evet, e, dün akşam e, itibariyle YÖK'ün yaptığı e, açıklama neticesinde e, baraj puanlarının düzenlenmesi, e, T Y T süresinin yani üniversite giriş e, sınavında ilk oturum temel yetenek testinin sürenin arttırılması ve yine e, temel yetenek testi yani e, Y K S'nin ilk oturumunda e, iki yüz ve üstü alan adayla-, adayların o puanı iki yıl kullanımlarıyla ilgili e, bir takım düzenlemeler yapıldı.
Hı hı.
E, tabii burada en önemlisi e, baraj puanlarının sizin de belirttiğiniz gibi e, kaldırılması oldu.
Hı hı.
Şimdi bu çok tartışmalı bir konu aslında. E, kimi e, eğitimciler e, baraj puanının kaldırılmasını olumlu bulurken zaten e, çok fazla işlevinin olmadığını belirtiyorlar. Ama e, kimi eğitimciler de hatta üniversite çevrelerinde de bu, e, ha, bu hamlenin doğru olmadığı yönünde kanaat oluştu.
Hı hı.
Şöyle e, Dicle Hanım, şimdi e, baraj altı kalan tabii bir hayli öğrenci oluyordu, aday kalıyordu barajın altında. Ama e, Yüksek Öğretim Kurulu e, biliyorsunuz geçtiğimiz yıl e, çok fazla boş kontenjan kaldığı için baraj puanlarını düşürdü. Yani yüz seksen barajını yüz yetmiş lisans programlarında, ön lisansta da yüz elliyi yüz kırka düşürmüştü.
Hı hı.
Hatta hiç e, ben yirmi yıldır takip ediyorum, olmadık bir şey yapıldı.
Hı hı.
üç tane yerleştirme yapıldı. Yani bir tanesi ana yerleştirme, sonra ek yerleştirme, sonra bir ek yerleştirme daha yapıldı. Yine kontenjanlar boş kaldı. Tabii böyle olunca e, YÖK de böyle bir adım atmak gereği duydu sanırım. Ama bu tabii çok e, doğru olur mu? Bence e, olumsuz sonuçları da olacaktır. Şöyle ki, şimdi e, şunu bir kez tartışmamız gerekiyor. Yani biz tabii sınavlar üzerinden eğitim sistemini hep konuşuyoruz. Aslında sınav bir sonuç.
Hı hı.
E, eğitim aslında neden? Eğitim sistemimiz e, bir neden. Bir ülkedeki eğitim sistemi niteliği ne kadar iyi olursa e, çıktıları da o kadar e, iyi oluyor. E, bu durumda e, şöyle bir sonuç olabilir. Şimdi e, yarım netlerle, yani T Y T'de Türkçe veya matematikten sıfır nokta beş, yani şu an yapılan açıklamalar doğrultusunda konuşuyorum ben.
Hı hı.
A Y T'de de en az iki testten sıfır nokta beş, yani yarım net yaptığınız zaman kısacası iki testten E, rahatlıkla e, tercih yapma hakkınız doğuyor. Yani ön lisans, lisans tercih yapma hakkınız doğuyor.
Hı hı.
Şimdi bu ne kadar sağlıklı? Yani herkes üniversite mezunu olmak zorunda mı? Herkes üniversite mezunu olduğu zaman biz onlara istihdam yaratabilecek miyiz? İş bulabilecekler mi? Yani şu an biliyorsunuz e, işsiz sayısı bayağı ciddi e, boyutlara varmış e, durumda.
Ne yazık ki.
Genç işsizliği oranları çok yüksek rakamlarda.
Hı hı.
E, ve e, meslek eğitimi var. Yani bize e, e, ne bileyim bir teknik eleman da lazım, bir elektrikçi de lazım, musluk yapan bir tamirciye de ihtiyacımız var. O zaman meslek liselerinin alanı e, kalmadı. E, bu anlamda bir de şu var. Lise bitirme sınavı yapılsa Dicle Hanım, inanın birçok öğrencimiz maalesef e, lise bitirme sınavını geçemeyecek durumda. Yani bunu da biliyoruz. Çünkü e, bakıyorsunuz e, şu an e, sınıfta kalma diye bir olay yok. E, e, bütün öğrenciler neredeyse teşekkür takdir alıyor. E, böyle olunca oradaki nitelik sorunu ister istemez yüksek öğretime de yansıyor. Ama siz barajı kaldırdığınız zaman baraj bir nebze olsun. Yani tamamen baraj üniversite, üniversite eğitiminin kalitesini artıyor, niteliğini artıyor diyemeyiz. Ama bir nebze olsun oraya belli seviyedeki öğrenciler gidiyordu. Kim gidiyordu? T Y T'de soruların yani yüz yirmi sorunun neredeyse yüzde on iki buçukluk bir kısmını yapanlar iki yıllık ön lisanslara gidiyordu. A Y T'de de daha doğrusu tüm testlerde de yüzde yirmisini yapan adaylar e, lisans programına gidiyordu. Ama şimdi siz bunu tamamen ortadan kaldırdığınız zaman o zaman herkes e, bir şekilde üniversiteli olacak, öyle ya da böyle. E, bitirdiği zaman iş bulabilecek mi?
Hı hı.
Ve oradaki öğretim e, üyeleri, yani belli seviyede bir öğrenci gidecek ki ona göre bir akademik eğitim yapılabilsin. Akademik eğitimde çok sıkıntı olacak.
Evet.
Neden böyle diyorum? Çünkü bakın daha önce e, çift basamaklı sistem vardı. Yani yanlış hatırlamıyorsam Ö S S, Ö Y S sistemi vardı. Orada ikinci basamağı kaldırdılar. Amaç şuydu. Kemal Gürüz dönemindeydi YÖK Başkanı. Amaç dershanelere bağımlılığı azaltmak. Yani çocuklar, e, adaylar e, dershanelere gitmeden e, lise bilgileriyle kolayca sınava girsinler ve bir sıralama olsun ve üniversite programına yerleşsinler diye bir düşünceyle sadece tek basamaklı sınav yapılmıştı. Ama orada rektörler kazan kaldırdılar. Hiç unutmuyorum. ODTÜ, İTÜ, böyle çok saygın köklü üniversitelerdeki rektörler dediler ki bize ya o, e, çok yetersiz öğrenciler geliyor. Biz hazırlık sınıfı açmak zorunda kalacağız. Çünkü türev çözmeden bir de on ikinci sınıf e, konuları çıkmıyordu. Yani on ikinci sınıf dedim, lise son sınıf konuları çıkmıyordu Dicle Hanım. E, türev bilmeden, limit bilmeden öğrenci üniversitelere gittiler ve üniversitedeki eğitimin niteliği de düştü bir anlamda. E, böyle olunca tekrar geri adım atıldı. Tekrar e, çift basamaklı sınava geçildi. E, ve nihayetinde Y G S, L Y S diye bir sistem vardı. Bundan beş altı yıl önce yaklaşık olarak. Gayet iyi bir sistemdi. Orada adaylar E, mesela tıp istiyorlarsa biyoloji, kimyayı daha iyi yapmaları gerekiyordu. Mühendislik istiyorlarsa matematik, geometri, fiziği daha iyi yapmaları gerekiyordu. Hukuk istiyorlarsa Türkçe, matematiği daha iyi yapmaları gerekiyordu. Yani kısacası programlara, bölümlere göre sizin testleri yapma oranınız çok etkiliydi. E, bu kaldırıldı, çoklu puan türü kaldırıldı. E, ve şu anki sistem e, neresinden tutarsanız elinizde kalıyor kısacası.
Hı hı.
Yani deve misali. E, ama şimdi bir takım adımlar atıldı. Evet, T Y T süresinin arttırılması, bunu olumlu buluyorum. Çünkü çok iyi öğrenciler, böyle çok iyi hazırlanan, akademik olarak üst düzey olan öğrenciler bile sınavı yetiştiremiyorlardı.
Hı hı. Ee, ne kadarlık bir artış söz konusu sınav süresinde?
E, e, sınav yarım saat, e, yani yüz yirmi soru yüz otuz beş dakikaydı. Şimdi yüz yirmi soru T Y T'de yüz altmış beş dakika oldu.
Evet.
Tabii burada şu da tartışıyor. Acaba herkes yani bütün soruları görürse yaparsa yığılma olur mu? Hayır. Siz ayırt edici sorular sorarsanız, seçici sorular sorarsanız çalışan, çalışmayan, akademik olarak yeterli, yeterli olmayan öğrencileri gayet iyi bir şekilde ayırırsınız. Bakın bunu olumlu buluyorum.
Hı hı.
Çünkü çok iyi öğrenci hazırlanıyor sınava, yani soruları göremiyor. on tane, on beş tane soru göremiyor ya da hızlı hızlı çözmek zorunda kalıyor. O sürede çok ciddi sıkıntı vardı T Y T'de. Bu kesin. Ama sınavı ölçücü yapmak kaydıyla, ölçme değerlendirme kurallarına uygun olursa. E, iki yüz puan olayı. Şimdi diyelim siz temel yetenek testine girdiniz. iki yüz puan aldınız. A Y T'ye girdiniz. Bir programa yerleştiniz ya da yerleşmediniz. Önümüzdeki yıl tekrar sınava girdiğiniz zaman o iki yüz ve üstü puan alanlar o puanını tekrar kullanabiliyor.
Hı hı.
Yani e, diyelim geçen sene üç yüz aldınız, bu sene dört yüz aldınız. Şey, geçen sene e, dört yüz aldınız, bu sene üç yüz aldınız. dört yüz puanı dönüştürüyorlardı. Daha iyi bir sıralamaysa dört yüz puanı kullanabiliyordunuz mezun öğrenci olarak. Şimdi bu adaletsizlik doğuruyor. Neden? Çünkü lise son sınıftaki bir öğrenci, lise son sınıftaki bir öğrenci Dicle Hanım sınava ilk kez giriyor. Tek T Y T, tek A Y T'ye giriyor ama siz diğer taraftan mezun öğrenci diyorsunuz ki sizin iki tane T Y T puanınız var. Ha, en yükseğini kullanacaksınız.
Hı hı.
Ona iki şans tanıyorsunuz. Tam bu da, bu da doğru bir adım ama baraj puanları konusunda bence YÖK'ün bu konuyu tekrar değerlendirmesi gerekiyor. Bu çok ciddi sıkıntılar yaratacaktır. Ee, çok kolay gözüküyor. Yani herkes üniversiteli olsun, açıkta kalmasın, çocuklar mutsuz olsun tamam ama yani bu üniversitedeki eğitim niteliğini düşürecektir. Ne bileyim, e, öğrencileri rehavete sokabilir. Yani nasıl olsa sınav yok. E, yani belli bir aşamadan sonra, belli bir kademeden sonra belli bir puanın üstündeki öğrencilerin alınması gayet normal. Ama dediğim gibi o yılki sınav dinamiklerine göre yapılmalı.
Hı hı.
Yani maçın ortasında yüz seksen puan, e, bu yıl çok açıkta kalan öğrenci oldu. Sınav çok zor. Hadi bakalım bunu yüz yetmişe düşürelim değil. Bu da doğru değildi. Sınav sonuçları açıklanır. Ona göre istatistikler, istatistik sonuçlar masaya konur Dicle Hanım. Ee, yani teknoloji çok gelişti artık.
Hı hı. Evet.
Öyle hesap falan yapılıyor ki soru bazında bile istatistik çıkarabiliyorsunuz.
Hı hı.
Değerler çıkarabiliyorsunuz. O değerlere bakılır.
O yılki sınav dinamiklerine uygun baraj puanları bulunur ve ona göre e, baraj puanlarına göre tercih yapma, yapmama hakkı vesaire bunlar tekrar e, yapılır diye düşünüyorum. Yani böyle olsa daha iyi olacaktı.
Evet. Hı hı. İlhan Bey, peki neden böyle bir sisteme geçildi sizce? Yani ne amaçlanıyor olabilir? Ee, ülkemizdeki üniversite sayısının fazlalığından dolayı mı böyle bir karar alınmış olabilir?
Karar şu e, Dicle Hanım, e, çok üniversite var. Sizin de belirttiğiniz gibi yani neredeyse her ilde üniversite var.
Hı hı.
Hatta üniversitesi olmayan il yok. E, bunun yerine daha güçlü elli tane üniversiteniz olsun, o iki yüz üniversite bedel olur zaten. Yani siz mezun verdiniz. E, o mezunlar iş bulamadıktan sonra ya öyle nitelikli eleman yetişmeniz lazım ki dil öğrenecek, e, ne bileyim girişimci ruhu olacak. Yani çok yönlü yetişmeniz lazım, yetiştirmeniz lazım ki üniversite mezununu e, yurt dışına bile işi bulabilsin ya da ne bileyim e, ülkesinde olup uluslararası bir piyasa elemanı olsun.
Hı hı.
Böyle yetişmeniz gerekiyor. Ama öyle değil. Çok fazla üniversite var. Çok fazla kontenjan var. Planlama çok iyi yapılamıyor sağlıklı bir şekilde. Boş kontenjanlar kalıyor. E, boş kontenjanlar e, kalınca e, o adaylar yerleşemeyince bu kez bir sonraki yıl tekrar dershanelere gidip sınavlara hazırlanmak zorunda kalıyorlar. E, öyle olunca da böyle bir karar alın- alındı diye düşünüyorum.
Evet.
Ama bu e, bu şekilde çözül, çözülemez. Yani bu şekilde çözülmesi doğru değil bence. Yani bunun çözüm yöntemi belli.
Hı hı.
E, arz talep orası e, doğrultusunda e, bir planlama yapılır. E, bu planlama doğrultusunda ne kadar piyasada elemana ihtiyacımız var, şu sektörde, şu bölümden mesela kaç tane doktora ihtiyacımız var, kaç tane öğretmene ihtiyacımız var, devlet ya da özel fark etmez. Kaç gazeteciye ihtiyacımız var örneğin. Ne bileyim kaç mühendise ihtiyacımız var, elektrik mühendisine ihtiyacımız var. Piyasa doğrultusunda arz talep dengesi gözeterek bu şekilde kontenjanlar belirlenir.
Hı hı.
Buna göre mezun verilmesi lazım. Ama şimdi her ilde üniversite var Dicle Hanım. E, bir tane öğrenci alan ya da hiç öğrenci almayan boş kalan kontenjanları, bölümleri görüyoruz. Yani düşünün, geçen sene açıklandı. Yani fakülte açılmış bir yere, bina yapılmış, işte öğretim görevlisi atanmış. Yani öğretim o da tartışılır zaten. Ee, ama hiç kimse yerleşmemiş o bölüme, o programa. Ve orada elektrik yanıyor.
Hı hı.
Oraya siz masraf ediyorsunuz. Ülkenin kaynakları gereksiz yere boşa gitmiş oluyor. İşte bunların hepsi plansızlıktan dolayı. O yüzden e, bu kısacası biz sınavlar üzerinden eğitim sistemini değerlendiriyoruz ama asıl tartışılması gereken, odaklanması gereken eğitim niteliğinin ta kendisi. Bizzat bu da ayrı bir konu aslında. Yani bu da okul öncesinden yüksek öğretime kadar öğretmen niteliği, ondan sonra müfredat, e, ders içerikleri, okul türleri, bunların tümünü bir e, sistem dahilinde ele aldığınız zaman aslında eğitim sisteminde çok ciddi sıkıntılar var. Şu an sınav odaklı bir eğitim var maalesef. sekizinci sınıfta L G S, Yani öğrenciler her şeyi işi gücü bırakıyorlar, anne babalar aman çocuğum iyi bir liseye yerleşsin. E, liseye yerleşiyor bu kez, aman iyi bir üniversiteye yerleşsin, Y K S var. Yani iki sınav sistemi üzerine oturtulmuş bir sistemden bahsediyoruz.
Evet.
Bu da eğitim sistemini maalesef e, esir almış durumda Dicle Hanım.
Evet. Şimdi İlhan Bey, az önce sizin, e, sizin de belirttiğiniz üzere öğrencilerin farklı bölümlerin de e, okuması gerekiyor. Bunlardan birisi de güzel sanatlar. Peki güzel sanatlar okumak isteyen bir öğrenci yetenek sınavına girerken onda bir değişiklik olacak mı?
Evet, özel yetenekle ilgili de açıklama oldu.
Hı hı.
Orada da e, yüksek öğretim kurumlarına bırakıldı. Yani üniversitelere bırakıldı bir anlamda. Yani YÖK'ün yaptığı açıklamadan anladığımız o. E, orada da bir e, taban puan uygulaması vardı.
Hı hı.
E, ama o, o- onda da kaldırıldı. Ha, tamam, özel yeteneği anlarım.
Hı hı.
E, özel yetenekte baraj puanı olup olmaması çok önemli değil. Çünkü kişinin yeteneğiyle ilgili.
Hı hı.
Yeter ki sınavlar objektif ve doğru bir şekilde yapılsın. Ee, orada sıkıntı yok. Orada üniversiteler belki bir e, baraj puanı belirleyecekler ama diğer taraftan akademik eğitim ya da işte mühendislik, tıp, diş hekimliği, hukuk, e, ne bileyim öğretmenlik programları, mimarlık gibi programlarda asıl sıkıntı var. Ama özel yetenekle alan programlarda az önce sizin de belirttiğiniz gibi e, baraj puanları onlar içine kaldırıldı ama bütün sorumluluk üniversitelere verildi.
Hı hı. Hı hı.
Yani üniversiteler e, sanırım bir puan belirleyecekler.
Hı hı.
Tabii ayrıntıları önümüzdeki günler, günlerde belli olacaktır Dicle Hanım.
Hı hı.
Bir konu da ortaöğretim başarı puanı.
Evet.
<clears throat> Yani e, şimdi asıl düzenleme beklediğimiz konu ortaöğretim başarı puanıydı. Yani öğrencilerin hazırlık hariç e, dokuz, on, on bir, on iki lise son e, e, dönem sonu, yıl sonu notları toplanıyor, diploma notu bulunuyor. Ve bu diploma notuna göre size bir puan geliyor. otuz ve altmış arası. Bu da ham puanınıza ekleniyor.
Hı hı.
Şimdi bu yüzden şimdi bazı okullar işin hakkını veriyor. Yani yazılı sınavını usulüne göre yapıyor, notlandırmayı usulüne göre yapıyor. E, ve öğrenciler e, aldıkları, hak ettikleri notlar alıyor. Ama diğer taraftan da Dicle Hanım bakıyorsunuz e, şişirme notlar veriliyor. Hormonlu notlar deniyor. İşte mezun olsunlar, işte e, yeter ki <clears throat> yüksek not alsınlar, ortaöğretim başarı puanları yüksek gelsin diye e, bol keseden notlar veriliyor. <coughs> Pardon. Böyle olunca da e, ortaöğretim başarı puanla ilgili bir düzenleme beklerken, yani etkisinin azaltılmasıyla ilgili bir düzenleme beklerken e, onun yerine baraj puanlarının kaldırılması gündeme gelmesi açıkçası e, kamuoyunu bence e, şaşırttı. E, bununla ilgili o, özellikle ortaöğretim başarı puanı etkisinin azaltılmasıyla ilgili düzenleme yapılması gerekiyor.
Evet.
<clears throat> Bu aslında eğitim kalitesini düşürüyor Dicle Hanım. Yani siz düşünün, E, öyle liseler var ki maalesef özel liseler özellikle, yani bunu herkes biliyor.
Hı hı.
Gelin diyor, biz size diyor bol bol not veririz. Şimdi bu doğru mu acaba? Yani e, şu an yani maalesef özel okullara gidip de teşekkür takdiri almayan öğrenci yok.
Tartışılır. Hı hı.
Çünkü e, farklı bakılıyor olaya. Ama diğer taraftan Galatasaray Lisesi mezunu, İstanbul Erkek Lisesi mezunu öğrenciler e, sınavlara daha iyi performans sergilemene rağmen ortaöğretim başarı puanları düşük olduğu için, çünkü neden düşük?
Ee, hı hı.
Çünkü sınavlar çok zor, yazılı sınavları çok zor.
Hı hı.
Performans notları e, öyle çok çok yüksek verilmiyor. E, öğrencinin sınav performansı daha iyiyken diğer aday gerisine düşebiliyor.
Hı hı.
Yani siz sınava giriyorsunuz, diyelim e, dört yüz doksan puan yapıyorsunuz. Okul puanınız kırk, beş yüz otuz puan geliyor. Ben sınava giriyorum, sizden daha düşük yapıyorum. E, diyelim e, dört yüz yetmiş puan yapıyorum ama benim okul puanım altmış diyelim. Bana sizden daha yüksek puan geliyor ve ben sizin önünüze geçiyorum. Yani bir puan bile çok önemli.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili düzenleme beklerken böyle bir olayın olmasını ben açıkçası talihsiz buluyorum diyeceğim.
Evet. Ee, şimdi ülkemizin öğrencilerinin yanı sıra bir de yurt dışından da çok fazla öğrenci e, ülkemize gelip üniversitelerde okuyor. Yani peki böyle bir durumda nasıl olacak yabancı öğrencilerle e, Türk öğrencileri?
Onların e, ayrıca yabancı öğrencilerin girebileceği bir sınav var Hatice Hanım. E, eskiden YÖS'tü, yabancı öğrenci sınavı.
Hı hı. Evet.
E, o sınav e, daha farklı bir şekilde uygulanıyor. Onunla ilgili düzenleme yapıldı.
Hı hı.
E, onlar daha çok e, kendilerini ilgilendiren başka bir sınava katılıyorlar. O da onlar için zaten inanılmaz derecede avantaj.
Hı hı. Hı hı.
E, onunla ilgili de sıkıntılar var. Yani şimdi konuyu açmışken mesela diyelim siz Türkiye'de doğup büyüyorsunuz.
E, çok kısaca değinebilir miyiz?
Tabii ki.
Hı hı.
Türkiye'de doğup büyüyorsunuz, Türkiye'de eğitim alıyorsunuz ama e, babanız diyelim e, Bulgar vatandaşı. E, Türk vatandaşlığından çıkıp Bulgar vatandaşlığına geçiyorsunuz siz. Siz de bu sınava girmeye hak kazanıyorsunuz. Aslında o dezavantaj öğrenciler için. Yani Türkiye dışındaki öğrencilere e, bir avantaj sağlamak için yapılan bir sınav.
Hı hı.
E, o da ayrıca ele alınmalı bence. Yani kısacası e, sınav sistemleri üzerinden eğitim niteliği konuşulmamalı. Aslında e, ana e, eksen eğitim sistemindeki nitelik, öğretmen niteliği, öğretmenlerin çalışma koşulları, müfredat, e, bilimsel bir eğitim, e, çağın koşullarına uygun e, nesiller yetiştirmek, bu bağlamda bir e, değerlendirme yapıp eğitim sistemi yeniden e, günün koşullarına uygun e, düzenleme e, yapıp iyileştirmek gerekirken sınavlar üzerinden tekrar tartışmanın açılması iyi olmadı. E, keşke eski sistem Y G S L Y S tekrar dönülse, bence o gayet iyi bir sistemdi.
Peki. Ee, şimdi son olarak ben şu konuya da değinmek istiyorum İlhan Bey. Ee, malum ön lisans okuyan öğrenciler lisans programı e, eğitimini alması için de dikey geçiş sınavına yani D G S'ye girmesi gerekiyor. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ee, sayısalcılar sözel yapmak istemiyor. Sözelciler de sayısal e, sınava tabi tutulmak istemiyor. Yani puan bir net kuralı olsa bile bunu istemiyorlar. Bu konuda bir değişiklik olabilir mi sizce?
Yani <clears throat> şöyle, e, tabii normalde aynısı Y K S'de de söz konusu. Yani Y K S'de mesela sözel öğrenciler e, T Y T oturumunda aslında fen ve matematik soruları da var.
Hı hı.
Yapsalar daha iyi puan alacaklar ama yapamıyorlar.
Hı hı.
E, ya da fen öğrencileri, sayısal öğrenciler e, sosyali yapsalar daha iyi puan alacaklar. Daha bu bonus toplayacaklar ama e, tabii daha çok fen matematik ağırlıklı eğitim gördükleri için bazen zorlanabiliyorlar. O yüzden diğer sınavlar bu D G S için de geçerli.
Hı hı.
Diğer bazı merkez sınavlar için de geçerli. Yani aslında biz neyi hedefliyoruz? Nasıl bir e, nitelikte mezun vermek istiyoruz? E, nasıl, hangi piyasa koşullarında eleman yetiştirmek istiyoruz? Bu doğrultuda düşünüp buna göre e, bir sınav yapmak gerekiyor. Tabii ki sınav elbette yapılmalı. Dünyanın her yerinde sınav var. Ama e, mesela e, şey bahsetmiştim ondan da. Mesela iki B kurşun kalemi Amerika S A T sınavlarından kaldırdı.
Hı hı.
<clears throat> Laptop ve bilgisayar kullanımına geçtiler. Ee, yani böyle teknolojik bir takım adımlar atmak gerekiyor. Ama bizim merkezi sınavlarla ilgili de çok ciddi sıkıntılar söz konusu. Ee, çok ciddi revizyonlar yapmak gerekiyor ama çok sık değişiklik yapmak da çok iyi değil. Sürekli değiştiriyoruz. Yani sürekli yapboz tahtasına döndü maalesef bu.
Bu da öğrencileri keza çok zorlamaya başladı zaten psikolojik anlamda.
Evet, yani Dicle Hanım, e, az önceki sorunuz aslında D G S ile ilgili de ben onu Y K S'ye bağlayacağım.
Hı hı.
Psikolojik anlamda elbette çok zorluyor.
Tamam. Hı hı.
E, çünkü sınav odaklı bir eğitim sistemi var. E, bir de mesela bakın şu anki sınav sisteminde ne var biliyor musunuz Y K S'de? Fizik yapmadan fizik mühendisi oluyorsunuz, elektrik mühendisi oluyorsunuz, inşaat mühendisi oluyorsunuz. Yani böyle bir sistem söz konusu. Ben şimdi ayrıntısını anlatmak istemiyorum ama böyle bir sistem var. Böyle bir şey olabilir mi? E, yani e, gerçekten çok sıkıntılı. Mesela S A T'den bahsediyoruz, TOEFL'dan bahsediyoruz. Çok uluslararası sınavlar var. E, orada böyle çok köklü değişiklikler olmuyor. Günün koşullarına göre iyileştirmeler yapılıyor.
Hı hı.
Tıpkı S A T'de olduğu gibi. Ama bizde e, YÖK Başkanı değişiyor, ösym Başkanı değişiyor, hükümet değişiyor. Sağ sınav sistemi, eğitim sistemi değiştirelim. Ve onlarca kez sınav sistemi, eğitim sistemi değişti ama sonuç, sonuç çok olumlu maalesef değil. O yüzden e, dediğim gibi sınav sistemleri e, iyice düşünülmeli. Elbette sınav olmalı ama objektif, ölçme değerlendirmeye uygun, günün koşullarına uygun, Sağlıklı bir zeminde sınav sistemi oluşturmak gerekiyor. Yoksa böyle sürekli değişik yaparak e, kafa karışıklığı oluyor. Öğrenciler sizin dediğiniz gibi stres ve kaygı düzeyleri artıyor. <clears throat> E, psikolojik olarak etkileniyorlar bundan.
Hı hı.
E, şimdi bu olaydan etkilenecekler elbette yani.
Evet.
Sürekli sınav sistemlerini değiştirerek e, yapboz tahtasına dönüştürmemek gerekiyor.
Hı hı.
E, herkes üniversite mezunu olacak diye de <clears throat> çok e, böyle e, açıkçası böyle bir iklim oluşturmamak gerekiyor. E, Bizim teknik elemana ihtiyacımız var, meslek lisesi mezununa ihtiyacımız var, sporcuya ihtiyacımız var, sanatçıya ihtiyacımız var, ressama ihtiyacımız var, <clears throat> ne bileyim kuaföre ihtiyacımız var.
Her alanda var. Hı hı.
Aynen öyle. Yani e, diğer türlü iş bulamadıktan sonra, dediğim gibi o nitelikte olamadıktan sonra, o yetenekte olamadıktan sonra, mutlu olamadıktan sonra mezun olsanız ne olur, olmasanız ne olur? Ben böyle düşünüyorum.
Evet İlhan Bey, değerli katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun canım. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Ee, bugün konuğum eğitim yöneticisi İlhan Sevin'di. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, haberler nokta com'da kalın.